Ahu gözlüm tut elimden, vazgeçmeden emelimden. Aşkın beni temelimden yakmadan gel, yakmadan gel. Aşkın beni temelimden yakmadan gel, yakmadan gel.
Eksik etme denişini, derde bırakma başımı. Damla damla gözyaşımı dökmeden gel, dökmeden gel. Damla damla gözyaşını dökmeden gel, dökmeden gel. Peymaniyim kaçma benden, usanmadı gönlüm senden. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çekmeden gel. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çekmeden gel. Bazı türkülerin sözleri de yanlış. Nereye gittiğini bilmeden yazmış dostlar. Bu da yine kendi fikrim. Ecel tatlı canı çekmeden gel. Ya insan nasıl ölür? Sağlığı bozulur veya çok yaşlı olur. Ölecek canlılar. Tüm canlılar ölecek. Yani şey de aklım ermiyor. Yani Amazon nehrinde kıyısında yaşayan insanlar vardı. Duymuşsunuzdur dostlar. Dört tane kitabın indiği yere peygamberler inmiş, kitaplar inmiş. Amazon nehrine inmemiş veya ona benzer Japonya'ya. Hemen hemen her gün sallanan, deprem olan hani Japonya var ya, onlara inmemiş. Niye inmemiş acaba? O zaman teknoloji yoktu bugünkü günümüzde yaşadığımız gibi. Acaba insanlar ulaşabildiği o çevredeki yerlere mi indirdiler bu dinleri? Diyorum bunlar. Şöyle bazı hadisleri, sureleri okurken veya duyarken, okurken, duyarken derken elbette araştıracağız, sorgulayacağız değil mi dostlar? Dekiyle başlıyor, dekiyle. Ve bence sorgulayın dostlar. O yazan kitaptaki, dört kitaptakinin hepsi ranttır bence. Günümüzdeki gibi ranttır. Gören varsa kamerayla getirsin karşıma.